Evet hanımefendi, şikayetinizi öğrenebilir miyim? Doktor bey, onun hiçbir şeyden şikayeti yok ki. Bizim şikayetimiz var. Pardon, ne demek istediğinizi anlayamadım. Sürekli etrafa bakıp gülüyor. Halüsinasyonlar görüyor. Biz de bundan rahatsız oluyoruz tabii. Bizim görmediğimiz bir şeyi onun görmesi doğru değil ki. Öyle değil mi doktor bey? Anladım. Kadriye Hanım, ne gibi şeyler görüyorsunuz acaba? Tom'u görüyorum efendim, Tom'u. O kadar eğlenceli ki. Beni sürekli güldürüyor. Peki anladım hanımefendi. Telaş etmeyin. Size 2 tane ilaç yazacağım. Onları düzenli olarak kullanırsanız bu şikayetleriniz sona erecektir. Pardon da bu durumdan şikayet ettiğimi kim söyledi? Ben gayet memnunum. Oh ne güzel. Sürekli beni eğlendiren bir tane hayalim oldu işte. Siz ona bakmayın doktor bey. Olur mu hiç öyle şey? Hep beraber ailecek otururken bir yere bakıp gülmeye başlıyor. Ondan sonra onun peşinden gidiyor. Nereye gidiyor, ne yapıyor çok merak ediyoruz. Siz yazın yazın. Ben ilaçları takip ederim, hiç merak etmeyin. Hanımefendi, eğlenmenizi anlıyorum ama yine de bunların hayal olduğunu bilmeniz güzel bir şey. Siz de tedaviye destek olursanız yakın zamanda iyileşirsiniz. Hadi Kadriye lütfen, doktorun dediğini duydum bak. Bunların hepsi birer hayal, sen de biliyorsun. Ayol Remzi bütün gün Necati ile oyun oynuyor. Şakir desen arkadaşlarıyla top oynuyor. Canan desen kitaplara gömülmüş durumda. Ben ne yapayım? Bu hayallerle kendimi avutuyorum işte. Remzi Bey, anlaşılan iş size düşüyor. Biraz daha eşinizle ilgilenmeniz, onunla vakit geçirmeniz gerekiyor. Hava da güzel. Dışarılara çıkın, pikniğe gidin, alışveriş yapın. Yani Kadriye Hanım güzel bir şeylerle meşgul etmeye çalışın. Anladım doktor bey, tamam. Ben dersimi aldım. Bundan sonra daha çok ilgileneceğim Kadriye seninle. Hiç merak etme. Sen yeter ki ilaçlarını kullan. O zaman anlaştık değil mi Kadriye Hanım? Tamam tamam. Duruma göre bakarız artık. Ne yapalım? Ay Remzi, havanın güzelliğine bak. Şurada bir tane park var. Biraz oturalım mı? Ne dersin? Bir dakika Kadriye. Necati aradı da. Olur olur Necati, tamam. Anlaştık. Akşam görüşürüz. Şimdi yoldayım. Hadi kapatıyorum. Hoşça kal. Eve gidelim mi artık Kadriye, ne dersin? Az önce dediğimi duymadın değil mi Remzi? Necati ile konuşuyordum ya Kadriye. Aa, sen gene aynı noktaya bakıyorsun. Ne görüyorsun orada bakayım? Bak bak, gene şaklabanlıklar yapıyor. Ne şakacı kedi bu ya. Tamam tamam, kızma. Hadi Kadriye, ilaçları alalım da bir an önce eve gidelim. Ama Tom'un gösterisi daha bitmemişti. Kadriye yürü yürü.
Galiba seni yeniyorum Remzi. Lahmacunlar bana hayırlı uğurlu olsun. Yetmez. Sonunda künefe de istiyorum. Bu bitirdiğim kaçıncı kitap hiç hatırlamıyorum. Galiba biraz yoruldum. Anne! Ne zaman yemek yiyeceğiz? Karnım acıktı. Aa, Canan görüyor musun? Tom gelmiş gene. Tom mu? Hani nerede anne? Bak bak tam karşıda. Ay gene çok komik hareketler yapıyor ha. Şunların da tuvalete gelme hareketi çok komiğime gidiyor ha. Anne, sen babamla bugün doktorda değil miydin? Evet, 2 tane de ilaç verdi. Aldım, merak etme. O ilaçları kullanmıyor musun? Herhalde daha yeni kullanmaya başladım Canan. İlacın kutusuna bakınca etki gösterecek hali yok ya. Tamam anne, ne zaman yemek yiyeceğiz peki? Birazdan hazırlarım Canan. Baba, hani bugün doktora gitmişsiniz? Evet Canan, gittik. Ne dedi peki? Ay unuttum, görüyor musun? Annenle daha fazla ilgilenmemi söylemişti. Bense burada oturmuş Necati ile birlikte oyun oynuyorum. Tüh Necati tüh, kapat kapat çabuk. Niye Remzi ya? Tam da yeniyordum seni ha. Lahmacundan mı korktun yoksa? Ne lahmacun Necati ya? Kadriye bizim ilgisizliğimizden hayal görmeye başlamış. Her yere bakıp gülüyor. Tom geliyormuş onun gözünün önüne. Doktor da 2 tane ilaç verdi. Dikkatli olun, onları kullanmasını takip edin dedi. Ben de söz vermiştim. Aşk olsun baba ya. Al annemi biraz dışarı çıkın. Hadi. Bana ne? Ben yendim kabul ediyorum. Çünkü oyun sonuna gelmiştik. Tam 10 tane lahmacun, 2 tane künefe, bir tane de sütlaç borcum var. Tamam Necati tamam, söz alırım bir ara. Hadi sen şimdi git. Güle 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 güle. Gittim bile Remzi. Pardon, Kadriye ile nereye gideceksiniz? Oraya da geleyim mi? Hayır tabii ki Necati. Tamam Remzi tamam. Hoşça kal. Kadriye. Ay Remzi önümü kesiyorsun. Göremiyorum şimdi. Tamam neyse boş ver. Beraber dışarı çıkalım mı? Parkta otururuz biraz. Dondurma da alırız. Ne dersin? Olur olur Remzi tamam çıkalım. Gideyim de çantamı alayım bari. Baba yemeği ne zaman yiyormuşuz? Kızım boş ver şimdi yemeği. Kendi başına bir şeyler atıştır işte. Biz annenle birlikte dışarı çıkacağız. Aa, istersen sen de gelebilirsin yani. Yok baba yok. Siz baş başa vakit geçirin. Belki anneme daha iyi gelir. İyi gezmeler. Kadriye, dondurmalar çok güzelmiş değil mi? Bak bak Remzi. Tom yine geldi görüyor musun? Kadriye artık görme şunları. Biliyorsun hayal olduğunu. Ama baksana neler yapıyorlar neler.
Ay bir dakika, ben de gideceğim yanına. Aa Kadriye, ne yapıyorsun? O bir hayal, gerçek değil ki. Olsun, hazır kimseler yokken ben de kaydıraktan kaymak istiyorum. Hatta sen de gel istersen. Çok eğlenceli gözüküyor. Remzi bak, Tom'un çıktığı balkona çıktım. Kadriye lütfen dikkatli ol. Sonuçta biz çocuk değiliz. Düşersek çok fazla yaralanırız. Kaydıraktan kaymak da çok eğlenceliymiş. Ay yok, bir daha kayacağım vallahi. He. Kadriye dur yavaş. Ah, kendimi çok kötü hissediyorum. Galiba kolum kırıldı Remzi. Ah Kadriye, ben sana demedim mi dikkatli ol diye. Koca insanlarız, ne işimiz var kaydırakta falan. Anlaşılan ilaçları çok kullanmadınız Kadriye Hanım. Gene buralara gelmişsiniz. Sormayın efendim, sormayın. Tom'un peşinden kaydıraktan kayacağım derken işte başımıza bunlar geldi. Daha sizin ilaçları kullanmaya çok da fırsat olmadı yani. Kadriye Hanım, hala mı görüyorsunuz Tom ve arkadaşlarını? Evet efendim, evet. Ama çok eğlencelilerdi gerçekten. Onlar ne yapıyorsa ben de yapayım dedim. Sonra başıma bunlar geldi. O zaman bundan sonra hem ilaçlarınızı içeceksiniz hem de iyileşmeyi bekleyeceksiniz. Söz veriyor musunuz Kadriye Hanım? Tabii tabii doktor bey. Gerçekten bütün ilaçlarımı vakitli vakitli içeceğime kesinlikle söz veriyorum. O zaman artık size paça çorbası iyi gelecektir. Geçmiş olsun, hoşça kalın. Kadriye, sen seviyor musun paça çorbasını? Ne yapalım artık Remzi, elimiz mahkum, içeceğiz. Ama parktaki dondurmayı bitiremedim diye çok üzüldüm gerçekten. Merak etme Kadriye. Sen iyileş, ben sana daha büyüğünü alırım. Ama ilaçlarını kullanman şartıyla. Söz mü? Söz Remzi, söz.